İşte yine ben yaptığım o tasarı tamamen işte hava atmaktan gerekiyor. Şu kadar kilometre bisiklet olabilir. Gidiş doluş şöyle bisiklet yolu gibi saçma değil mi? Yaya kaldırımı bisiklet yolu var. Burası girişi, girişi de şurası. İşte yani hayatımda gördüğüm en saçma bisiklet yollarından biri ki yani İstanbul'un bütün bisiklet yollarını test etmiş, kullanmış biriyim. Hatta 4 tanesini de Google haritalara bizzat kendim test ettim. Çünkü çoğu bisiklet yolu, ben bisiklet kaldırma bisiklet yollarını ararken, İstanbul'un nerede var diye ararken çoğunu böyle sonra sonra buldum. Şurada var, burada var duymayla Google haritalarda maalesef yok çoğu. Halbuki çoğu da İBB yapıyor. Hatta sonra İBB'nin bu masaları var ya, masalarında çekim merkezleri var. Kadıköy'dekine gittim. Böyle böyle. Önünden Google haritalarda yer yok. Yani İstanbul'daki bisiklet yollarının çoğunu Büyükşehir yapıyor. Yapmış. Yani sonuçta kendisinin yaptığı bir yol. Kaç kilometredir, ne zorluktadır falan. Bunları en iyi bilen, güzergahı da en iyi bilen, tabii ki plan projesi var onlarda. Bu bir işletme gibi Google haritalara eklettikleri duruyor. Böyle bir talepte bulunuyor. Yani ben zaten ekletiyorum, eklettirmişim zaten 3-4 tane yedikli bisiklet eklettim. Sonra şu ulaştırma Bakanlığı yaptı. Bakırköy Yeni Kapı'yı eklettirdim. Ondan sonra Bebek Rumeli Sarayı var mesela sahilde. Orayı da eklettirdim. Yeşilköy, Yeşil Gloria arası mesela görüyorsun. Yani günümüz burada caddeye çıkmam gerekiyor. Ters yöne girmem gerekiyor. Benim şimdi hayatımı tehlikeye atıyor. Bu öküz. Yani genel kaldığı için ben çok işte cadde burası tek yön. Oraya girmek zorunda kalıyorum ya da kaldırıma çıkmak zorundayım. Kaldırımda da yayalara ve çocuğa da çarpabilir. O zaman ben suçluyum ama bisiklet yolu varken sen niye kaldırıma gidiyorsun? Yani bunu da olur mu olmaz diye bir şey yok. Burası her yerden bir şey çıkıyor. Burası İstanbul. Yani.